CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu uyuşturucu ve organ ticareti yapandan vergi alınsın sözleriyle korkunç bir skandalın altına imza atmıştı. Açıklama yapmaya kalktı. Özür dilemek yerine yeni suçlamalar yöneltti ve yine mevzuları, meseleleri yamulttu, çarpıttı. Allah kolaylık versin. Zor. Başka bir tıp alanının ilgi konusu artık bu yaşananlar.
Sen asıl vergiyi alınması gereken yerlerden vergiyi alacaksın. Uyuşturucu ticareti yapan adamdan vergiyi alacaksın. Organ ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Bunlar yapılmıyor değerli arkadaşlar. Ben uyuşturucu gelirleri, kara para, malum bunlara kara para diyoruz. Yani konusu suç teşkil eden gelirlere kara para diyoruz. Bunların vergilendirilmesi gerektiğini söyledim.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, grup toplantısındaki olay yaratan skandal sözlerine açıklık getirmeye çalıştı. Kendini savunurken kurduğu cümlelerle yeni bir çarpıtmaya imza attı.
Söylemek istediğim şu: uyuşturucu parası, efendim kadın ticareti parası, organ ticareti parası, bütün bunların tamamını getir Türkiye'ye diyor, bankaya yatır, ben senin kimliğini asla sormayacağım diyor.
Parti içi eğitim programında konuştu CHP Genel Başkanı. Hakaretler yağdırdığı öğretmenlerden özür dilemek yerine Başkan Erdoğan'ı eleştirdi. Çiftçileri hedef alan sözlerine gelen tepkilere ise sessiz kaldı.
Öğretmenler üzerinden bize saldırıyor. Sanıyor ki öğretmenler kendisini dinleyecek. Hayır efendim. Hala iktidarın peşinde giden öğretmen varsa kimse kusura bakmasın, ben ona öğretmen demem. Öğretmen iradesini pazarlayan kişi değildir.
Kılıçdaroğlu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin terörden tutuklu HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la ilgili serbest bırakılmalı kararına destek verdi. Demirtaş'ı Atatürkçülük vurgusu yaparak savunması dikkat çekti.
Selahattin Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verdi. Dün yaptığı konuşma. Efendim ben o karara uymam. O karara uymayacağız. Burası Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurduğu bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Sana papuç bırakmaz.